Kur'an bize yeterse neden kitap yazıyorsunuz diye soruluyor. Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın indirdiği kitaptır. Kur'an'la birlikte Allah hikmeti de indirmiştir. Hikmet, Kur'an'dan doğru hüküm çıkarma metodudur. Bunu Allah bütün nebilerine indirdiği kitapla birlikte indirmiştir. Onun için ayetler bir muhkem, kısa ve özlü, diğeri de ona benzeyen müteşabih ayetlerden oluşur. Onlardan bir küme yapılır. O kümeden sonuçlara ulaşılır. Bunun için de Fussilet Suresinin üçüncü ayetine göre bilenlerden oluşan bir ekip kurmak gerekir. İşte bu ekiplerin varmış olduğu doğru sonuçlar ister istemez bir yere yazılır. Muhammed Aleyhisselam'ın söz ve uygulamaları da böyle ekip çalışması sonucu ortaya çıkan şeylerdir. Dolayısıyla hem o metodun yazılması hem o metotla ilgili çalışmalar yapıldığı zaman varılan sonuçların yazılması, bir de geleneksel yapıda bu sistem uygulanmadığı için meydana gelen yanlışların insanlara gösterilmesi gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman mecburen kitap yazmak, makale yazmak zorunda kalıyoruz. Bir de bu hikmet denen şey Allah'ın yarattığı ayetlerden de çıkar. Orada da bir metot uygulanır. Yine ilgili bilim adamları toplaşır ve herhangi bir yaratılmış varlığı incelerler. Oradan da doğru sonuçlara ulaşırlar. Tabii mutlaka doğru sonuçlara ulaşılacak diye bir şey yoktur. Hata da yapılabilir. Dolayısıyla herkes denetlenmelidir. Hatta bu denetlenme işi Muhammed Aleyhisselam'la ilgili olarak bile Kur'an'da yer alır. Yani bir Resul olarak, yani Allah'ın elçisi olarak tebliğ ettiği ayetlerde herhangi bir ilave ve çıkarma olamayacağı için ona asla itiraz yapılamaz. Ama ayetlerden çıkarmış olduğu hükümlerde hata edebilir. Bunu Allah Nisa suresinin yüz yetmiş altıncı ayetinde bize bildirmiştir. Dolayısıyla o konuda da denetlenme yapılması gerekir. Yani şunu Muhammed Aleyhisselam söyledi diye bize gelen hadislerin Kur'an ayetleriyle karşılaştırılması gerekir. Yoksa onun sözü diye bize yanlış şeyler ulaştırıp dini başka taraflara çekenler olur ki bu çok fazla olmuştur. İşte bizim kitap yazmamız, makale yazmamız bu yüzdendir.